Muhterem kardeşlerim, bu siteye dikkat. Bu site yüksek derecede ehl-i sünnet hassasiyeti içerir. Elhamdülillah uzun zamandır üzerinde mesai harcadığım sitemiz yayınlandı. Bu sitede videolarımızdaki ayet ve hadisten verilen delillere ulaşabilirsiniz. Bu sitede reddiye yapılan kişileri isim isim görebilirsiniz. YouTube kanalımızdan daha fazla içerik mevcut. Bu sitede ehl-i sünnet kanal ve sayfaları bulabilirsiniz. Sizler de İslam'a hizmet eden sayfalarınızı ekleyebilirsiniz. İşveren kardeşlerimiz bu siteye Müslüman eleman ilanı ekleyebilir. Ben de insanlara ulaştırırım. Sitemizde ehl-i sünnet akaidi, medrese dersleri, kitap tavsiyeleri, dualar ve genişleyen içeriğiyle birçok şeyi bulabilirsiniz. Ayrıca ehl-i sünnet dışı gördüğünüz şeyleri ihbar bölümünden bize iletebilirsiniz. İnşallah ilerleyen zamanlarda bir Android uygulaması, fıkhi sorularınıza cevap bulabileceğiniz soru cevap bölümü ve hatta mesajlarınızı paylaşabileceğiniz bölümleri eklemeyi de düşünüyorum. Profil kısmına tıklayın, üye olun ve siz de aramıza katılın. Bu projeye maddi ve manevi destek olan tüm kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olun.